Merhaba sevgili izleyiciler. Nisa suresi 89. bölümüne okumamıza devam ediyoruz. Ayet 155 ve 161'in tefsiri. Bu 7 ayette İsrailoğullarının başta kendilerine gönderilen peygamberler olmak üzere insanlara yaptıkları çeşitli zulüm ve kötülüklerden örnekler verilmekte. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi konusuna ise açıklık getirilmektedir. Ayetlerde şu sebeplerle denilip arada üzerlerine yıldırım düştüğü, kendilerine bir takım yiyeceklerin haram kılındığı zikredilmekle beraber başta veya sonda bu sebeplerle kendilerine şu ceza verildi denilmediği için tefsirciler farklı açıklamalar yapmışlardır. 1. Yaptıkları kötülükler sebebiyle kendilerine verilen ceza yıldırım veya yiyeceklerin haram kılınmasıdır ve bu ceza arada zikredilmiştir. 2. Ceza cümlesi zikredilmemiş. Muhatapların Kur'an'da çeşitli vesilelerle açıklanan cezaları düşünmeleri ve bu fiillerin karşısına yerleştirmeleri istenmiştir. Daha önce Bakara suresinin 83 ve 84. ayetlerinde İsrailoğullarından alındığı bildirilen sözün muhtevası hakkında bilgi verilmiş. Buradan 88. ayete kadar da Müslümanlara yaptıkları zulümler, Hazreti Muhammed'den önce kendilerine gönderilen peygamberleri yalanlamaları ve öldürmeleri, davetlerine karşı direnmeleri ve kalplerimiz kılıflıdır diyerek onları dinlemeyeceklerini abartılı bir şekilde ifade etmeleri gibi konularda önemli açıklamalar yapılmıştı. Ali İmran 45'te ve Meryem surelerinde 16-35 Hazreti Meryem'in mucizevi bir şekilde Hazreti İsa'ya hamile oluşu, sonra onu dünyaya getirmesi, İsrailoğullarının ağır iftiraları, yeni doğan bebeğin Allah'ın izniyle konuşarak annesine temize çıkarması hususları açıklanmaktadır. Burada sayılar arasında yer alıp açıklanması gereken önemli bir tarihi vaka Hazreti İsa'ya yönelik ihanet ve bunun sonucunda meydana gelen olaylardır. Gerçi Ali İmran'da 55. Sure, 55. ayet Hazreti İsa'nın vefat ettirilmesi ve Allah nezdinde kaldırılması konusuna temas edilmiştir. Allah nezdine kaldırılması konusuna temas edilmiştir. Ancak orada da bu vefatın ve kaldırılmanın nasıl ve ne zaman olduğu konusunda açıklık yoktur. Burada açık olarak ifade edilen husus ise Hazreti İsa'nın Yahudiler tarafından katledilmediği ve aşağıda açıklanacak olan salp, çarmıha germe olayının da Hazreti İsa üzerinde gerçekleşmediğidir.
Elde bulunan İncil'lerde olayın detaylarında önemli farklılıklar bulunmakla beraber Hazreti İsa'nın akıbeti şöyle anlatılmaktadır. 12 havariden biri olan Yahuda İskariyot başkahine gidip para karşılığında onu kendilerine teslim edebileceğini söyledi. Yahuda'ya 30 gümüş verdiler. İsa'nın yerini onlara haber verdi. Gelip yakaladılar. Çarmıha gerdiler. Burada ruhunu teslim etti. Tabiileri onu alıp bir kabre gömdüler. Bilahare kabre geldiklerinde üzerindeki taşın kaldırılmış, kabrin içinin de boş olduğunu gördüler. İsa diriltilmiş, kıyam etmişti. Bazı şakirlerine göründükten ve getirdiği dini yaymalarını onlara vazife olarak verdikten sonra göklere çıkmış ve babasının, Tanrı'nın sağına oturmuştu. Hazreti İsa'nın yaşadığı çağda ve bölgede idamlar çarmıha germek suretiyle yapılır. Mahkumların el ve ayakları çarmıha bağlanır veya çivilenir. Ayrıca bacakları kırılarak ölüme terk edilirdi. Arapça salp kelimesi hem mahkumu haça çivilemek hem de omurgasını kırıp omuriliğini çıkararak öldürmek manalarına gelmektedir. Diğer İncil'lerde de bulunmamakla beraber Yuhanna'daki şu ifade bu bakımdan ilgi çekicidir. Diğer İncil'lerde bulunmamakla beraber Yuhanna'daki şu ifade bu bakımdan ilgi çekicidir. Başını eğip ruhu verdi. Askerler gelip diğer mahkumların bacaklarını kırdılar. Fakat İsa'ya gelip onun zaten ölmüş olduğunu görünce bacaklarını kırmadılar. Çünkü bu şeyler onun hiçbir kemiği kırılmayacaktır yazısı yerine gelsin diye vaki oldu. İncil'lerde yazılanlar bu şekilde olmakla beraber Hristiyanlar Hazreti İsa'nın akıbeti konusunda ikiye ayrılmışlardır. Çoğunluğu ve resmi inanca göre o çarmıha gerilerek öldürülmüş. Böylece insanlığın günahını ilk günah canıyla ödemiş. Sonra babasının yanına gitmiştir. Barnaba İncil'i de ve bir kısım Hristiyanlara göre ise Hazreti İsa çarmıhta öldürülmemiştir. Birisi ve muhtemelen onu ihbar eden Yahuda Allah tarafından İsa'ya benzetilmiş, Yahudiler de onu tutup çarmıha gererek öldürmüşlerdir. Bu bilgileri ihtiva eden kaynakların önemlilerinden biri olan Barnaba İncil'i bazı mezheplere göre Hazreti İsa'nın havarilerinden Aziz Barnaba'ya aittir. Bu İncil konsillerde oluşturulan ve daha çok Paulus'un etkisinde kalan resmi Hristiyanlığa aykırı düştüğü için yasaklanmış, uzun müddet bazı yüksek seviyeli din adamlarının elinde gizli kaldıktan sonra 1738'de Viyana Kütüphanesi'ne konmuş ve böylece ortaya çıkmış birçok dile tercüme edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in açık ve kesin ifadesine göre Hazreti İsa bir peygamberdir. Düşmanları tarafından çarmıha gerilerek öldürülmemiştir. Allah Teala peygamberini onlardan korumuş, aralarından çıkarıp himayesine almış, nezdine yükseltmiştir. 157. ayetin başkası ona benzer kılındığı için şüphe içinde düşürüldüler şeklinde çevrilen kısmında geçen teşbih kavramının bir manası benzetmek, benzer kılmak, bir başka manası da şüpheye düşürmektir. Bu manalardan birincisine göre ihbarcı Hazreti İsa'ya benzetilmiş ve çarmıha gerilerek katledilmiştir. İkincisine göre Hazreti İsa'yı çarmıha gerip öldürmüş değillerdir. Bu konuda zaten kendileri de şüphe ve ihtilaf içindedirler. 157. ayetin sonundaki onu kesin olarak öldürmediler cümlesini de iki şekilde anlamak mümkündür. 1. Onu öldürdüklerini iddia edenler bu konuda kesin bilgiye sahip değildirler. Bu anlayış teşbihin ikinci manasını teyit etmektedir. 2. Onu öldüremedikleri kesindir. Bu anlayışta teşbihin birini diğerine benzetme anlamını desteklemektedir. Kur'an'a göre Hazreti İsa'yı çarmıha gererek öldüremedikleri kesin olmakla beraber akıbetinin ne olduğu konusunda aynı kesinlik yoktur. Taberi ve İbn Kesir gibi tefsirlerde uzun uzadıya yer verilen rivayetlere ve Müslümanlar arasında yaygın olan inanca göre Hazreti İsa basıldıkları evin tavanında açılan bir delikten göğe çıkarılmıştır. Maddi olmayan bir semada yeniden geleceği günü beklemektedir. O gün gelince yere inecek, Deccal'ı öldürecek. Bütün dinlerin nihai bir özeti ve özü olan İslam'a hizmet edecek. Yeryüzünü ahlaki yönden ıslah eyleyecektir.
Ancak Kur'an-ı Kerim'in ifadesi böyle bir anlayış için kesin ve ihtimalsiz bir delil olarak kullanılmaz. Çünkü gerek burada açıklanan 158. ayette ve gerekse Ali İmran suresinin 55. ayetinde Allah Teala onu kendine yükselttiğini, kaldırdığını ifade buyuruyor. Burada semadan söz edilmiyor. Onu semaya kaldırdı denmiyor. Ona yükselen şeyin ise yaratılmış bir nesne, ruh ve ceset olması da uygun ve mümkün değildir. Allah Teala'nın her şeye kadir olduğunda, peygamberlerinin nice mucizeler lütfettiğinde şüphe bulunmamakla beraber burada Hazreti İsa'nın bedeniyle beraber göğe yükseltildiği ifadesi mevcut değildir. Aksine 158. ayette kendisine yükseltti, kaldırdı. Ali İmran'da ise seni vefat ettireceğim ve seni nezdime yükselteceğim buyurulmuştur. Bu iki ayete bir arada mana verildiği zaman ortaya çıkacak sonuç onun önce vefat ettirildiği, sonra Allah'a götürüldüğüdür ve bunun asırlarca sonra değil, öldürme teşebbüsü sırasında veya kısa bir müddet sonra vuku bulduğudur. Bu gerçekler bilgiyi bütün diğer peygamberlerin aldığı tek kaynaktan, vahiy yoluyla Allah'tan alan son peygamberin gelmesiyle ortaya çıkmış ve insanlığa ilan edilmiştir. Nitekim Hazreti İsa'da bugün elde bulunan İncil'lerde yer alan şu cümleleriyle buna işaret etmiştir. Benim gitmem sizin için hayırlıdır. Çünkü gitmezsem tesellici size gelmez. Size söyleyecek daha çok şeylerim var. Fakat şimdi dayanamazsınız. Fakat o hakikat ruhu gelince size her hakikate yol gösterecek. Zira kendiliğinden söyleyemeyecek. Fakat her ne işitirse söyleyecek. Benimkinden alacak ve size bildirecektir. Burada geçen tesellici ve hakikat ruhunun aslında Ahmet'e tekabül eden bir kelime olduğu, fakat ehli kitabın kelimeyi bu şekilde değiştirdikleri birçok araştırmacı tarafından ileri sürülmüştür. Ehli kitaptan her biri ölümünden önce ona mutlaka iman edecektir. O da kıyamet gününde onlara şahit olacaktır. Mealindeki 159. ayet iki şekilde anlamaya müsaittir. 1. Hazreti İsa'nın ölümünden önce. Bu anlayış ve yorum onun ölmediği, semada ineceği günü beklediği inancına delil kılınmıştır. Ancak Hazreti İsa ahir zamanda yeryüzüne indiğine indiğinde yaşamakta olan ehli kitap, gelmiş geçmiş bütün Yahudiler ve Hristiyanlar olmadığı için bu anlayış, yorum ayetin açık manasına ters düşmektedir ve bu yorumu destekleyen bir tahsis delili de bulunmamaktadır. 2. Her bir ehli kitap mensubu kendi ölümünden önce bu anlayışa göre Allah kulu ve elçisi İsa'ya bir lütuf ve teselli olarak her bir Yahudi ve Hristiyana son nefesini verirken gerçeği gösterecek. Yahudiler onun peygamber olduğuna, Hristiyanlar da Allah'ın oğlu değil, peygamberi ve elçisi olarak gönderildiğine inanacaklardır. Ahir nefeste gerçekleşecek olan bu yeis hali imanı, hayattan ümit kesildikten sonra inanma onlara bir fayda sağlamayacaktır. İş işten geçtikten sonra inanma fayda vermediği gibi bunu hesap mahkemeleşme sırasında beraat delili olarak ileri sürmenin de faydası olmayacaktır. Çünkü onların Hazreti İsa'ya Allah'ın bir peygamberi olarak inanmanın işe yaradığı bir zamanda iman etmediklerine o da şahitlik edecektir. Ali İmran'da 55. Sana tabi olanları kıyamet gününde kadar inkar edenlerden üstün kılacağım buyurulmuş. Burada 155. ayette de Yahudiler kastedilerek pek azı müstesna artık iman etmezler denilmiştir. Bu iki ayette her iki ehli kitap mensubunun ölmeden önce ona iman edecekleri anlayışına ters düşmektedir. İbn Aşur ölümünden önce ona iman edecektir kısmında geçen ona zamirinin Hazreti İsa'ya değil, yukarıda anlatılan katledilmediği, aksine Allah nezdinde yükseltildiği vakasına ait bulunduğunu ona işaret ettiğini ileri sürmüştür. Ona göre Yahudiler ve Hristiyanlar ömürlerini tereddüt içinde geçirseler de sonunda Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediğine, Yahudiler tarafından bu şekilde öldürülmediğine iman edeceklerdir. Bütün bu açıklamalar şu kanaatimizi teyit etmektedir. Kesin olan Hazreti İsa'nın Yahudiler tarafından çarmıha gerilerek omurgası parçalanarak öldürülmediği, Allah Teala'nın kulu ve elçisini onların elinden bir şekilde kurtardığı, onu daha sonra vefat ettirdiği ve kendine yükselttiğidir. Vefat ettirmenin şekli ve zamanıyla kendine yükseltmenin nasıllığı konusu ihtimallere açıktır. Kur'an-ı Kerim'de şehitlerin mutlu sonlarını anlatırken Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar.
Ali İmran 169 ve 170. ayette buyurulmuştur. Bu ayete göre şehitler de diğer insanların ölmesi gibi ölmemişlerdir. Rableri nezdinde rızıklara mazhar olmaktadırlar. Ancak bu ifadeyi ruhları ve cesetleriyle Allah'ın nezdine yükseltilmişlerdir ve orada dünyalılar gibi yaşamaktadırlar şeklinde anlamak mümkün değildir. Şu halde hayatın da ölümün de çeşitleri vardır ve Allah nezdinde olmak, Allah'a yükseltilmek maddi olarak anlaşılamaz. Çünkü Allah zamandan, mekandan ve maddeden münezzehtir. Bir Mehdi ve İsa Mesih beklentisi çeşitli zamanlarda bir takım sahtekarların ortaya çıkıp Mehdilik ve Mesihlik iddiasında bulunmalarına sebep ola gelmiştir. Hazreti İsa'nın bir ıslahat vazifesiyle, yani ehli kitabın bozulan inançlarını İslami itikat esasları doğrultusunda düzeltmek ve yanlışlıkları gidermek, kötülükleri ortadan kaldırmak üzere dünyaya yeniden gelmesi mukadder ise bunun için gövdesini ölümsüz kılmak ve onu gökte bekletmek zaruri değildir. Bunun ilahi takdir ve kudretle başka şekillerde de gerçekleşmesi mümkündür. Müslümanların vazifesi de ıslahat için Mehdi'yi veya Hazreti İsa'yı beklemek değildir. Kötülüğü engellemek, iyilik ve güzellikleri yaymak, yaşamak ve yaşatmak için ellerinden geleni yapmak, canla başla çalışmaktır. Allah müminlerden ıslahatçıyı bekleyip beklemediklerini değil, bunun için kendilerinin ne yaptıklarını soracaktır. Evet sevgili izleyiciler, 89. bölümümüzün okumasını da böylece tamamladık. 90. bölümde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.